Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmed Şara'dan Kürtlerin ve Dürzilerin özerklik taleplerine kapıyı kapatan açıklama. Bu bir hayaldir. Tam da bu sırada A B D'nin en etkili düşünce kuruluşlarından MEMRI'den şok bir rapor geldi. S D G'nin silah bırakması, Kürtleri kılıca teslim etmektir. Federalizm tek seçenek. Eş zamanlı olarak İsrail'den Şam'a yeni saldırı. Suriye'de tansiyon yeniden zirvede. Suriye Geçici Devlet Başkanı Ahmed Şara, Lübnan merkezli Ennahar gazetesine verdiği röportajda ülkedeki Kürtlerin ve Süveyda'daki Dürzi halkının özerklik ve federasyon taleplerini hayal olarak nitelendirerek çok sert bir mesaj verdi. Şara, Kürtler ve Süveyda halkıyla çözümler ancak ülkenin birliği çerçevesinde mümkündür. Devlet politikası intikam değil, hoşgörü üzerine kuruludur. Her türlü çözüm tartışılabilir ama ayrılık buna dahil değil dedi. Şara ayrıca İsrail ile İbrahim Anlaşması gibi bir normalleşmenin Suriye için mümkün olmadığını, çünkü Golan'da işgal edilmiş topraklarının olduğunu belirtti. Stratejilerinin savaşa girmek değil, gerginliği azaltmak olduğunu ve önceliklerinin bin dokuz yüz yetmiş dörtteki geri çekilme anlaşmasına veya benzer bir düzenlemeye geri dönmek olduğunu söyledi. Şam lideri Şara'nın bu merkeziyetçi ve katı duruşuna karşılık tam da aynı günlerde A B D merkezli ve etkili bir düşünce kuruluşu olan Orta Doğu Medya Araştırma Enstitüsü'nden tam tersi yönde çok sert bir analiz yayınlandı. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihli analizde şu çarpıcı tespitler yer aldı. Kaos ve güvensizlik. Şam'da Ahmet Şara'nın iktidara gelişiyle ülke yeni bir kaos dönemine sürüklendi. Süveyda'daki Dürzi katliamı Suriye'nin birliğini yeniden toparlama umudunu tamamen yok etti. S D G tek güvenilir güç. Rapor, S D G'nin Suriye'de tek güvenilir askeri güç olarak öne çıktığını, özerk yönetimin de siyasi açıdan geleceğe örnek teşkil ettiğini yazdı. Ankara-Şam Anlaşması, Türkiye ile Şam arasında on üç Ağustos iki bin yirmi beşte imzalanan askeri işbirliği mutabakatının görünürde IŞİD'e karşı olsa da her iki tarafın da S D G'yi terörist olarak tanımladığına dikkat çekildi. En net uyarı, raporun en can alıcı tespiti ise şuydu. Rojava açısından bölgesel özerklik garanti edilmedikçe silahsızlanma, Kürtleri kılıca teslim etmek olur. Federalizm tüm etnik grupların güvenliği için tek seçenek haline gelmiştir. Bu karşılıklı sert pozisyonlar ve analizler yayınlanırken sahada da askeri ve diplomatik hareketlilik bir an olsun durmadı. İsrail'den yeni saldırı, İsrail'e ait bir SİHA, dün gece Şam yakınlarında Suriye ordusunun kırk dördüncü tümenine ait bir askeri binayı hedef aldı. Saldırıda en az sekiz Suriye askeri hayatını kaybetti. İsrail Başbakanı Netanyahu ise saldırı sonrası tehditlerini yineledi.
Bize saldıranları vururuz. Bize saldırmayı planlayanları da vururuz. Abdi Şahin görüşmesi Şam'da değildi. Özerk yönetime yakın Ronahi T V, geçtiğimiz günlerde A B D'li senatör Jeanne Şahin ile S D G komutanı Mazlum Abdi arasındaki görüşmenin basına yansıdığı gibi Şam'da gerçekleşmediğini duyurarak bir düzeltme yayınladı. Görüşme Ürdün'ün başkenti Amman'da yapıldı. Bir yanda Şam lideri Şara'nın özerklik hayaldir diyerek diyalog kapılarını kapattığı, diğer yanda ise A B D'li etkili bir düşünce kuruluşunun tam tersine federalizm tek seçenek diyerek mevcut durumu analiz ettiği bir tablo var. Taraflar arasındaki bu derin ideolojik ve siyasi uçurum çözüm umutlarını azaltıyor. İsrail'in devam eden saldırıları ve Netanyahu'nun sert mesajları ise bölgedeki askeri gerilimin bitmediğini, aksine her an yeniden alevlenebileceğini kanıtlıyor. Suriye'de siyasi çözüm arayışları, sahadaki sert gerçeklik ve dış aktörlerin karmaşık hesaplarıyla her zamankinden daha zorlu ve belirsiz bir hal alıyor.